Işıltısıyla her yeni bölümde ekrana büyüsünü taşıyan hikaye, yeniden görmek isteyen yüz binlerce izleyiciyi adeta mıknatıs gibi ekran başına çekiyor. Cemo'nun öfkeyle fırlattığı ekmek bıçağı, hedefi bulamasa da Yavuz'un gözlerinde kıpkızıl bir öfke kıvılcımı yakıyor. O an, nefesler tutuluyor. Kameralar Yavuz'un sıkılan yumruklarına, damarları belirginleşen yüzüne odaklanıyor. Sessizlik bir anlığına her şeyi sararken, yaklaşan fırtınanın habercisi oluyor. Cevdet Baba'nın ölümüyle kardeşler kendilerini karanlığın ortasında yalnız bulur. Evlerinin duvarları bile sessizliğiyle onları boğarken, Firze Hanım'ın şefkat dolu kucağı bu karanlığa açılmış bir ışık gibidir. Onları sahipsiz bırakmayan, anne sıcaklığını yeniden hissettiren tek şey artık Firze Hanım'ın varlığıdır. Fakat Cevdet Baba'nın mirası yalnızca bir daire değildir. Onun ardında bıraktığı asıl miras, sahipsizlere sahip çıkma iradesidir. Bu mirası öğrenen Firze Hanım, mahallenin önyargı duvarlarını yıkacak ve onlar yalnız değil, diye haykıracaktır. Diğer yanda, Azize'nin kocası Devran, yitirdiği servetin ateşini içinde taşırken karşısına yine Firze Hanım çıkar. Servetini geri kazanması için elini uzatan bu güçlü kadın, hikayenin kaderini yeniden yazacaktır. Ama asıl fırtına, Yusuf ve Zeliha'nın kalplerinde kopar. İkili arasındaki mesafe günbegün büyür. Göz göze geldiklerinde bile aralarında görünmez bir duvar örülmüştür artık. Ayrılık, kaçınılmaz son gibi ufukta yükselir. Tam bu anda diziye dahil olan Firuz ve Bahar, Yusuf'un hayatını alt üst edecek bir girdaba dönüşür. Sezon finaline doğru tansiyon giderek yükselir. Kömürlükte yaşanan o unutulmaz, ateşli sahne. Zeliha ile Yusuf'un birbirlerini adeta parçaladığı o an seyircinin hafızasına kazınır. Fakat ertesi gün camide diz çökmüş, gözyaşlarıyla af dileyen bir Zeliha görmek izleyiciyi şaşkına çevirecektir. Karanlık bir tutkudan, pişmanlıkla yoğrulmuş bir teslimiyete doğru uzanan bu dönüşüm tek bir soruyu akıllara kazıyacak. Zeliha'nın içinde sakladığı sır ne? Gizli gerçek ağır ağır su yüzüne çıkmaya başlar. İlk birliktelik sonrası hamile kalan Zeliha, Yusuf'tan uzak durmasının tek sebebini karnındaki sırda taşımaktadır. O, evlilik dışı bir çocuğun doğmasını istemez, bunun yükünü kaldıramaz. Fakat kader, sakladığı sırrı en beklenmedik anda ortaya çıkarır. Bir taşın başına çarpmasıyla hastaneye kaldırılan Zeliha'nın hamileliği o karmaşanın ortasında gün yüzüne çıkar. Artık yalnızdır. Karnında taşıdığı bebekle tek başına kalan Zeliha, çevresindekilerin sert bakışlarına, acımasız sözlerine maruz kalır. Bunu nasıl yaparsın Zeliha? Herkesin sırt çevirdiği bu genç kadın, hayatta kalma savaşı verirken Yusuf gerçeği bilmez. Zeliha'nın onu aldattığını sanarak kalbini Bahar'a açar. Oysa bilmediği şey, karnındaki bebeğin kendi kanından, kendi canından olduğudur. Ve işte tam bu noktada dizi, izleyicisini nefes nefese bırakır. Her sahne bir bıçak keskinliğinde, her bakış bir kurşun gibi yüreklere işler. İhanetle sevda, sırlarla gerçek.